Hikayemize burada devam ediyoruz. Ankarzios ve kardeşi günlerce atlarında yollardalardı. Yağmacıların peşine düştüler. Ama halen izlerini sürüyorlardı. İçlerinde vicdan azabı, nefret, bir de intikam alma hisleri vardı. Bir an önce kardeşlerimize ulaşıp nasıl kurtarabiliriz düşüncesi vardı. Bu hırsla uzun bir mesafeyi kısa bir zaman içinde kat ettiler. Onlarca nehirlerden, onlarca tepelerden ve onlarca ormanlardan geçtiler. Ve karanlık üstlerine çöktü. Ankarzios durup kardeşine seslendi. Ey kardeş, atlarımız yoruldu. Bir kamp kurup dinlenelim. Yolumuza yarın devam ederiz. Deyip de kampı hızlı bir şekilde kurmaya başladılar. Son yatakları hazırladılar ve ateşin karşısına oturup bu durumun hakkında birkaç şeyi planlamaya ve konuşmaya başladılar. Acaba kardeşlerimiz hala hayatta mı? Eğer onlara bir şey olursa bu dünyayı onların üzerine yıkarım. Sabah çökünce kardeşim, askerleri toplayıp bu yağmacılara ulaşmalıyız. Bir an önce yetişmeliyiz. Sen merak etme kardeşim. Bir an önce ulaşıp kardeşlerimizi kurtaracağız. Bundan eminim. Eğer dediğin gibi bir şey olduysa da yemin ederim onları sonuna kadar izleyip teker teker öldüreceğim. Ankarzios'un göz önünde hep resimler canlanıyordu. O kötü günden resimler. Babasının nasıl sinsice katledildiğini, annesinin de ölümü hep gözler önündeydi. Ve sabah oldu. İlk yağmacıları buldular ve askerleri toplayıp hızlı bir şekilde saldırıya geçtiler.
Ankarzios kardeşinle belbele bütün yağmacıları teker teker katlettiler. Ve cesetlerin arasında bir kişi daha kıpırdıyordu. Kalktı ve bunlara doğru geldi. Bu kesinlikle Takteos'tu. Kimsin sen? Ve bu yağmacıların arasında ne arıyorsun?
Adım Takteos, doktorum. Bir macera peşindeydim ama artık böyle şeylerin bana uygun olmadığını düşünüyorum. Kim olduğunu bilmiyorum ama sana borçluyum. Bu eşkıyalar ölümümüze neden olacaktı.
Seni nasıl kaçırdılar? Anlat. Takteos.
Bir kervanla birlikteydim ve birdenbire çalılıktan çıktılar. Etrafımızı kuşatmışlardı ve sayıları bizden fazlaydı. Dolayısıyla teslim olduk. Sadece fidye için bile olsa bizi hayatta tutacaklarını düşündüm. Ancak bizi var güçleriyle kırbaçlamaya başladılar ve susuz bıraktılar. Neredeyse yıkılıp kalacaktım. Sıcak çarpmasının belirtilerini hissedebiliyordum ve onlara söyledim ama beni daha çok kırbaçladılar. Eğer, eğer grubun gelmemiş olsaydı belki de sana doğru düzgün teşekkür etmemin bir yolu vardır.
Akıncıların ele geçirdiği iki çocuğu arıyoruz. Bize verebileceğin bir bilgi var mı?
Ne yazık ki hiç çocuk görmedim. Ama kervanımız saldırıya uğradıktan sonra akıncıların başındaki Radagos dedikleri adam değerli mallarımızı ve benim sandığımı alıp atıyla uzaklaştı. Bu bölgeyi akınlar düzenleyen çetelerin birkaçını idare ediyormuş gibi görünüyordu. Eğer soydaşların onların elindeyse o biliyordur. Yardımının karşılığında verebileceğim değerli hiçbir şeyim kalmadığı için ancak şunu söyleyebilirim. Eğer o zalimi bulup alt edersen sandığımı geri alabilirsin.
İçinde eğer nerede satacağını bilirsen çok para edebileceğini söyledikleri değerli bir ziynet eşyası var. Daha fazla bilgi edinmeye çalışıyordum ama dediğim gibi içimde hiç seyahat etme isteği kalmamıştı. Yaşadığım sürece bir kuyudan yirmi adımdan fazla uzaklaşacağımı sanmıyorum.
Bunu aklımızda tutarız Taktios.
Pek bir şeye benzemiyor ve bu grubun onu az bir para karşılığında elden çıkaracağını düşünüyorum. Ama ben onu zamanında tedavi ettiğim bir paralı askerden almıştım ve kendisi onun Neretses'in budalalığı ile bağlantılı olduğuna yemin etmişti. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ama Neretses birkaç yıl önce savaşta hayatını kaybeden imparatordu elbette. Belki sen onun gerçek değerini öğrenebilirsin. Beni kurtardığın için tekrar teşekkür ederim. Umarım tekrar karşılaşırız.
Askerlerim, dostlarım, yoldaşlarım, Alçak Radagos'un yaşadığı yeri sonunda bulduk. Kardeşlerimi kaçıran, insanlara kan kusturan haydutlar burada. İntikam için çıktığımız bu yolda sona yaklaştık. Yakında ben kardeşlerime, insanlar da uzun süredir bekledikleri huzura kavuşacaklar. Kalradya'dan bir haydut çetesi silinecek. Ait oldukları yere, yani kara toprağa gidecekler. Hazır mısınız askerler? Saldıralım! Hücum! Ankarzios ve askerleri canlarını hiçe sayarak haydutların arasına dalıp kılıçları ile tek tek haydutları biçiyorlardı. Sonunda Ankarzios bir de askerleri istediğine ulaştılar. Radagos'la göz göze geldiler. Pekala, iş yerime gelen ve işçilerimi öldüren kimdir? Küçük kardeşlerimizi kaçırdığını duyduk. Neredeler? Bundan daha iyi bir tarife ihtiyacım olacak. Adamlarım bu bölgede onlarca küçük velet ele geçirdi. Çok iyi bir avlanma alanıydı. Ancak çoğunu güneydeki bildiğim bir köle pazarına gönderdim bile. <laughs> Kardeşleriniz için başlattığınız av sonuç vermediğine göre çekip gitmeye ve kendi hayatınızı kurtarmaya ne dersiniz? Ya çekip gidersiniz ya da size döktüğünüz kanı yalatırım. Veya sen ve ben bunu teke tek hallederiz. Ben köle tacirleriyle duelo yapmam. Saldırın!
Victory is ours! Victory! Victory! One victory!
Pekala. Yenilgiyi gördüğümde anlarım. Eğer senin tutsağın olacaksam kendimi tanıtayım. Ben Radagos. Henüz gırtlağımı kesmedin ve bu akılcı bir hamleydi. Diriyken sana daha faydalı olmanın bir yolunu bulabileceğimden eminim. Kardeşlerimizi geri almamıza yardım etsen iyi olur. Yoksa seni ağaçta sallandırırız. Eğer onları geri getirmek istiyorsan yardımıma ihtiyaç duyacaksın kuşkusuz. Canlı olarak geri getirmek istiyorsan yani. Fedailerin bir kurtarma girişimi durumunda ne yapacakları konusunda çok açık talimatlar aldılar. Yola çıkalım mı? Unutma, eğer yorgunluktan düşüp ölürsem veya bir nehirde boğulursam sevdiklerinin sonu gelir. Konforlu bir tahtı veren beklemiyorum. Ama bu yolculuğu benim için pek de zor kılmazsan iyi olur. Ankarzios ve askerleri eski bir bronz parçası olan bir sandığa rastladılar. O kadar aşınmış ve paslanmıştı ki bir çanak olabileceği gibi bir taç da olabilirdi. Bu Taktios'un onlara bahsettiği Neretses'in budalalığı ile ilgisi olan sandığı olmalı. Kardeşim, burada daha çok hazine bulmayı umuyordum. Ama sanırım Radagos ile çetesinin işleri pek iyi gitmiyormuş. Bu garip görünümlü metal parçasını buldum. Pek değerli görünmüyor ama Taktios'un bahsettiği parça olabilir. Yüklü bir fiyat karşılığında soylu klanlardan birine satabiliriz belki. Tamam, öyleyse yola koyulalım. Benim daha iyi bir fikrim var. Şimdi ayrılırsak şansımız artar. Radagos'u alıp köle pazarına gideceğim ve çocukları serbest bırakmanın bir yolunu bulmaya çalışacağım.
Ancak hayatlarını tehlikeye atmamaya dikkat etmeliyiz. Dolayısıyla onları satın almak daha iyi olabilir. Bunun için de keselerimizin dolu olması gerek. Bu adamları yanımıza almam gerekecek. Radagos hilekar bir tiptir. Kaçmasını istemiyorum. Ufaklıkların fidyesini ödemek için mi para toplamamı istiyorsun? Doğru. Bunu yapmanın bir yolunu bulmalısın. Belki bu bronz parçası faydalı olabilir. Taktios'un doğru kişi için bir servet değerinde olabileceğini söylemişti. Eğer hayatta kalmaya başarırsan tabii. Doğru söylüyorsa dikkatli olmalısın. Elinde olduğunu belli etme. Ama insanlarla konuşup ne kadar değerli olduğunu ve nasıl satabileceğini anlamaya çalış. Bir şey daha var. Soylular ve diğer önemli insanlarla konuşurken kendini uzak ama seçkin bir aileden gelen biri olarak takdim ettiğinden emin ol. Bizim soyadımızı kullanabilirsin veya başka bir soyadı seçebilirsin. Soyluların huzuruna kabul edilme şansın daha yüksek olur ve seni daha kolay bulurum. Ankarzios kendi soyadını taşımayı tercih etmiştir. Yani babasının soyadını, Karagöz. Bu soyadını hep beraberinde taşıyacaktır. Artık vakit gelmiştir. Ankarzios kardeşinle son kelimeleri konuşup yola çıkacaktır. Artık yola çık. Ufaklıkların yerini öğrendiğimde gelip seni bulurum. Ankarzios ve askerleri eşsiz güzellikteki Kalradya'da kardeşleri için gereken parayı toplamak için yol almıştır. Kafasında bin bir düşünce olan Ankarzios acaba ne yapacak?